Hello. Bugün bu videoda ne için varsınız hiçbir fikrim yok çünkü canım sadece öylesine video çekmek istedi ve ben de neden olmasın dedim. Bir türlü sandalyenin yerini ayarlayamadım. Ayrıca saçımın bu hali ne? Ee, duş aldım, saçlarımı kuruttum ama şu mesela bu nasıl bir kuruma şekli hiç anlamadım yani. Bunu nasıl düzelteceğiz? Neyse, dursun bir şekilde. Birazcık şey yapmak istedim, böyle hafiften makyaj yapmak istedim. Ama şey sürmedim dudağıma, hiçbir şey sürmedim. Şu an çok renksiz hissettim kendimi, bekleyin. Bu arada ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Ee, işte markete falan çıkarken ya da böyle çok acil bir yere gitmem gerekiyorsa bu şeyin Emily'nin burada arkası nereye kayboldu hiçbir fikrim yok. Durduk yere kayboldu. Emily'nin iki yüz beş numarası var ya, bu kırmızı. Bunu mesela şey yapıyorum. Hmm, dudağımda mesela şu an benim hametan var. İlaç kullandığım için. Zaten dudağımda nemlendirici olduğu için hızlıca şu şekilde sürüyorum. Ama çok değil. Yani hafiften. Renk katıyor. Direkt böyle. Günlük bu şekilde kullanıyorum bunu. Gerçekten çok çok seviyorum ben iki yüz beş numarayı. Çünkü hani her şey her şey nasıl uyabilir yani. Ee, şöyle diyeyim, dediğim gibi şu an mesela günlük bir şekilde kullandım. İşte markete giderken. Şu an birazcık dudaklarım çatlak ama bir de ilaç var ya, ondan soyuluyor. Ee, mesela bu şekilde günlük hani dudağıma renk katsın, çok şey gözükmesin diye sürüyorum. Aynı zamanda e, zaten rengi çok güzel. Yani biliyorsunuzdur şu şekil. Asla gösteremiyorum şu an ama bekleyin. Şöyle bir renk. Gayet güzel tonu var. Böyle olunca hem böyle işte dışarı çıkacağınız, süslenip süslendiğiniz zaman da gayet güzel böyle kıpkırmızı bir renk veriyor. Aynı şekilde güzel çerçeve yapıyor. Ortasına da böyle şey yaparsanız daha böyle açık kahverengimsi bir ton olan e, ruj tarzı bir şey sürerseniz üstüne de glossla birlikte mükemmel oluyor. Benim genel lip kombom <laughs> bu arada. E, genel olarak iki yüz beşi kullanıyorum mesela diğer şeylere göre. E, dudak kalemlerime göre. Hatta durun. Şu an benim elimde bunlardan dört tane dört şey e, dudak kalemi var. Gerçi şu yeni. Buna pek kıyaslayamam. E, Flormar'ın e, Chocolate Fondue iki yüz kırk dört numara e, dudak kalemi. Bu kahverengi direkt çok güzel bir renk bu arada ama Aa, dudaklarım soyuluyor. Ama çok işte benim dudak rengime ya da böyle yüzüme ya da kombinlerime, tarzıma çok aşırı aşırı uymadığı için ve arada bir kullanıyorum onu, çok sık kullanmıyorum. Onun yerine bazen iki yüz üç numarayı kullanıyorum Emily'nin. Şimdi mesela boy, boyut kıyaslaması yapacağım. Çünkü bunların hepsini aynı anda aldım. Eğer, ön-, eğer önceki videolarımı izlerseniz. Hani şu şekil. Bu iki yüz beş numara. Bu iki yüz yirmi altı, bu da iki yüz üç numara. Aslında iki yüz, bir dakika. Aynen. iki yüz yirmi altı numarayı da mesela çok sık kullanırım aslında ama onu çok açmamışım. Açma gereği duymamışım. Çünkü iki yüz yirmi altı numara daha böyle pembemsi bir ton. Nasıl göstereceğim bilmiyorum ama daha böyle pembemsi bir ton. Bunu nasıl komboluyorum biliyor musunuz? iki yüz üç ile dışına çerçeve yapıp ortasına iki yüz yirmi altı sürünce, çünkü benim dudak rengim daha biraz koyu kaldığı için iki yüz yirmi altıya göre mesela iki yüz yirmi altı benim dudak rengimden daha açık bir ton. Ee, iki yüz üç ile de bunu şey yaptıktan sonra çerçeveledik, çerçeveledikten sonra, e, şey oluyor. Tam böyle o hani sanki kahverengi ruj, şey, kahverengi kalemle çerçevelemiş, çerçevelemişsin de direkt kendi dudağının üstüne gloss sürmüşsün gibi gloss sürüp böyle çok güzel bir şey oluşuyor yani. Şu an dener miyim bilmiyorum. Denememi isterseniz söylersiniz. Öyle video öylesine açtım ama bayağı şey muhabbeti yaptık yani şu an. <laughs> Dudak kalemi kıyaslaması muhabbeti yaptık. Her neyse, ben şu an yurtta tekim. Hatta iki gündür falan tekim yani. Kimse yok. O, e, yurtta değilim. Ha, yurtta tek değilim. Odamda tekim. Oda arkadaşlarım yok. Evlerine gittiler. Ben de böyle işte tek başıma benimle bir gün tarzı bir video düşündüm aslında. Sabahtan çekmeyi planlıyordum. Sonra üşendim. Unuttum falan, bir de geç uyandım ben bayağı. İşte öğleden sonra bir gibi falan uyandım. Bir buçuk, iki gibi yerimden anca kalktım. Saat zaten şu an üç buçuk, dört falan. Şu an tam bilmiyorum da. Her neyse. Ee, böyle olunca dedim hani şu an sıkıldım, yapacak hiçbir şeyim yok. Oje falan sürdüm yine. Ama dışlarına taşırdığım için onları bekliyorum. Çünkü kendi kendine suda zaten o dışlara gidiyorlar. O yüzden çok sıkıntı etmedim. Ee, böyle oje sürdüm. Birazcık tırnaklarıma bakım yaptım. Birazcık işte, e, film fa-, film izlemedim. Birazcık işte, e, YouTube'dan video falan izledim birkaç tane. Ee, Seben Liz izliyorum. İşte Sabri, Sabina'yla, e, Liz, Liz'in videoları çok hoşuma gidiyor. Aşırı sarıyorlar. Gerçekten aşırı sarıyorlar. Size tavsiye ederim. Bu videoda böyle aslında ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü direkt benimle bir gün diye de Başlarsam benim de bir gün olmuyor çünkü. Yarım gün falan oluyor. Öyle boş bir video yani, sohbet ettiğimiz. Sararsa sarar, sarmazsa size sarmaz. Artık videonun nasıl oldu hiç umurumda değil. Size şöyle söyleyeyim. Geçen gün... Ay dur, ya krem süreceğim. Bunların kokusu çok hoş değil mi? Bunun bir de şeftalisi var bende. Bu bitince onu açacağım. Daha hiç açmadım. Ee, çok hoşuma gidiyor kokusu. İlaçtan dolayı bende işte egzama yaptı. Sık sık böyle ellerimi işte oramı buramı nemlendirmem gerekiyor. Ama bu arada <laughs> dördüncü aya yeni başladığımda size en son video çekmiştim. Şu an dördüncü ayım bitmek üzere, bu perşembe gideceğim işte şeye, tekrar cildiye randevum var. Cildiye gideceğim. Beşinci aya başlayacağım yakında. Ee, şimdi makyaj olmasaydı sizlere gösterirdim yüzümün halini de ama yani çok az kaldı. Ee, çoğu iz yüzümde. Çoğu iz, hani o kadar izde nasıl kaldı hiçbir fikrim yok. Galiba ben biraz daha yaz ayında başladığım için de kalmış olabilir. Çünkü aynı izler kaç aydır var yani. Benim ikinci ayımdan beri falan var aynı izler. Hiç gitmiyorlar. Çok böyle hafiflediler ama gitmiyorlar yani, bir şekilde gitmiyor onlar. Ee, onun için galiba şey oluyormuş. İşte, e, ayrıca izler için bir tedavi oluyormuş galiba. Bilmiyorum tam olarak. Kullanan arkadaşlarım öyle demişlerdi bana. Daha ne kadar kullanırım hiçbir fikrim yok. Ee, beşinci aya gireceğim. Gideceğim işte, doktor ne diyecek, işte devam etme diyecek. Yoksa yani devam etmem gerekiyor bence. En azından bir beşinci ayı da kullanmam gerekiyor. altıncı ayı bilemiyorum. Ama belki kullanmam da gerekmeyebilir. Belki direkt işte, e, iz tedavisine falan başlarım. Çünkü yani böyle tek tük çok zorla falan çıkıyor sivilce. Şu an şuramda var. Bir de şuramda çıktı ama gitti hemen. Buramda hatta şu an bulamıyorum bile tam olarak nerede. Ee, o hemen gitti. Şuramdaki birazcık hala duruyor ama videoda belli oluyor mu bilmiyorum. Çünkü makyaj var yüzümde. Bugün böyle pijamalarımla karşınıza çıktım. Kırmızı pijamalarım. Minnie Mouse'lu. Şimdi ben aslında nasıl bir şey planlıyordum biliyor musunuz bu video için? Yani sabahtan başlasaydım eğer, işte bir gün boyunca tek başıma kalınca neler yapıyorum tarzı bir video olacaktı. Ama şu an nasıl olur hiçbir fikrim yok. Hatta bu videonun başlığına ne koyarım onun hakkında bile hiçbir fikrim yok. Ben örgü yapmayı çok seven bir insanım. Yani çok çok aşırı demesek de ben bunu hobi olarak gördüğüm için hoşuma gidiyor. Böyle birkaç şey örmüşlüğüm var. Kendime üst ördüm mesela bir tane. Şimdi yine ona benzer bir tane daha üst örmek için uğraşıyorum. Hatta şu an tam olarak önümde. Yani bu şekil. İpleri BİM'den aldım. <laughs> Bu gerekli detay.
Şu şekilde şu anda devam ediyorum. Böyle bunun işte bu crop'un altı olacak şöyle. Neyse, detayları göstereceğim şimdi. Ee, şimdiye kadar işte bir, bir tane crop ördüm. İki tane, üç tane çanta ördüm. Bir, bir tanesini kullanıyorum. Diğer ikisi böyle daha böyle ilk başladığım zamanlardandı. Ee, birini mesela çok uğraşmıştım örmek için. E, ilk ördüğüm e, çok böyle özenli bir örgü olmadığı için onu kullanmıyorum. İkinci ördüğüm çok güzel olmuştu aslında ama onun da ipi asla hoşuma gitmiyor. Çünkü öylesine denemek için örmüştüm ve onun için çok uğraşmıştım. Keşke daha düzgün bir iple onu örseydim. Ama onu da kullanmıyorum işte böyle şey olduğu için. Ee, sonra ördüğüm üçüncü çanta çok güzel oldu. Yani hatta gösterebilirim şu anda. Bu çanta için çok uğraştım ben. Gerçekten şu şekilde. Şimdi ben ne yaptım biliyor musunuz? Geçen sene ben bunu örmeye başladığımda yine yılbaşı dönemi falandı. Aynı bu zamanlarda başladım. Ee, sonra benim finallerime denk geldi bu. Hani çünkü bunu da çok örmen gerekiyor yani. Şunları parça parça örmen gerekiyor sonuçta. Ee, öyle olunca şey oldu. İşte böyle bir on parça falan ördüm. on sekiz tane parça var. Geri kalanını örmediğim için tamamlayamadım. Öyle kaldı. Bu sefer ben bunu dedim ki hani, e, finaller bitsin. on beş tatilinde ya da on beş tatilinden sonra falan başlarım. Devam ederim. on beş tatilinde birazcık devam ettim. Sonra işte geldim tekrar buraya falan. İşte o zaman eve dönmüştüm tatil olduğu için çok uğraşamadım. Daha çok böyle arkadaşlarımla vakit geçirdiğim zaman oldu. Sonrasında işte buraya geldim tekrar. Ee, başka yapacak hiçbir şeyim yoktu. İşte buna mesela sap falan ördüm. Bu mesela bu sap. Ee, buradan böyle gidiyor yani. Direkt tamamen ördüğüm için. Onunla uğraştım. Mesela bu sap beni çok uğraştırmıştı. Bayağı ellerim falan hani artık şey, şu tuttuğun yer var ya, şu kısımlar bayağı şey olmuştu. Hani yara diyemem de böyle tahriş olmuştu, aşınmışlardı falan. Bunun için bayağı uğraştım yani ama değdi bence. Çünkü hani şu sıralar pek kullanmıyorum. Ama geçen sene çok kullandım ve kullanmaya da devam ederim muhtemelen yani. Tam zamanı hatta şu anda. Çok hoş bir çanta bence. İyi ki örmüşüm. Sonra e, crop ördüm. E, ördüm crop'u belki üzerimdeki halini şuraya bir yere bırakırım ama emin değilim. Ve crop diyemem de daha doğrusu büstiyer yani, crop diyorum sürekli de büstiyer bayağı. Şimdi bir tane daha büstiyer örüyorum. Bir tane yazın ördüm. Yani örmeye başladım bir tane büstiyer ama onu yarım bıraktım şu anda çünkü çünkü çok uzundu yani. Sık örgü yapıyorsun.
O yüzden şey yaptım. Ben de yarım bıraktım şöyle. Bunun şey bekliyorum. Yani strapless bir tane şey yapmayı planlıyorum. Şu şekilde bir tane bluz. Arkadan dikip şu şekilde. Güzel olacağını düşündüm. Öyle onu devam ettiriyorum. Gerçi şu an ters tutuyorum galiba ama neyse, çok da önemli bir şey değil. Çok zor ama bunu <laughs> örmesi gerçekten benim canımı aldı resmen. Böyle şey oluyorum. Gözlerim ağrıyor örgü yaparken. İşte canım sıkılıyor. Bir süre sonra bu moda gelince ben dedim hani ben bunu hobi için yapıyorum. Şimdi benim buna devam etme gibi bir aceleliğim yok sonuçta. Öyle yarım bıraktım. Sonra BİM'de şu ipleri gördüm. Dedim ki ben yeni bir tanesine başlayacağım. Vize dönemiydi tam. Vize haftası falan. Ee, şey yaptım. Direkt aldım ve dedim ki vizelerden sonra yeni bir tane örgüye başlıyorum. Şimdi iki tane kap ördüm. Yani şu şekilde. Böyle iki tane kap ördüm. Bunların altına da şey düşünüyorum hani bu şekil bunu örmeye devam edip bayağı bunu işte vücudumu saracak şekilde kendime göre ayarlayıp e, birleştirmeyi, ardından bir de bunlara böyle sap yapmayı işte aklıma bir model var. Şuraya bir yere koyarım. Pinterest'te gördüm çünkü. O tarz bir şey işte yapmayı planlıyorum. Böyle örgü serüveni de bu şekilde. Böyle devam ediyorum yani arada. Şu sıralar bıraktım tekrar çünkü baş ağrısı yapıyor bende dediğim gibi. Çok odaklanınca şey yapınca. Ee, <laughs> şu an canım örmek istedi bayağı. Çok üşeniyorum ya aslında. Mesela başta mesela eğlence oluyor. Çünkü hobi niyetine yapınca böyle hoşuma gidiyor. Bir de mesela yeni örme çeşitleri falan öğreniyorum. İşte yabancıların videoları var. Ee, şeyde işte böyle çeşit çeşit örgü çeşitleri var. Onları öğrenmesi, ondan sonra Pinterest'te mesela bunların ee, işaretlerle öğrenme şekilleri var. Mesela bu kap ördüm dedim ya. O kabın örme şeyini buraya koyarım ben size. Ördüğüm örneği buradan bakarak şey yaptım, ördüm. Mesela onların şeyi var. Anlamları var. Her bir çizginin, her bir işte noktanın, bilmem neyin bir anlamı var. İşte nokta şey, yuvarlaklar zincir oluyor. İşte ne bileyim çizgi üstüne bir tane iki tane çizgi işte double crochet falan oluyor. Öyle olunca oradan baka baka işte nasıl olduğunu öğrene öğrene bir şekilde yapıyorum.
Hoşuma gidiyor öyle yapınca. Ama sonra bu mesela böyle şey oluyor ya. Rutine dönüyor. Rutine döndüğü an ben artık diyorum yeter. Yani. Mesela bu örgü bir haftadır falan şurada sürünüyor. Yani masamın kenarında. Çünkü artık böyle şeye geliyor bana. Ee, eziyet gibi geliyor. Yani artık bir zorunluluk, sorumluluk falan gibi geliyor. İşte öyle ben bırakıyorum o zaman. Öyle bir şey olduğunda. Sonrasında işte böyle bir ay geçiyor, iki ay geçiyor. Tekrar canım sıkılınca devam ediyorum. Bu arada geçenlerde arkadaşlarımla, o da arkadaşlarımla size bir video çektik. Ee, bardak boyama videosu. Ben bunu boyadım. Sıfırdan bu şekilde. Hani fiş yazıyor üstünde. Bu bardağı boyadım. Ama ee, olay şöyle ki video çok uzun. Yani biz direkt mesela oturduk yapıyoruz. Ayrıca böyle çok sohbet de etmemişiz onunla hani ilgilenelim derken. Hani videonun tanesi bir saat, hani bir buçuk saate yakın, bir saat yani bir saatten fazla o video. Ben de dedim ki ben bu videoyu izleyip işte editleyip şey yapana kadar oho yani canım çıkar. Direkt üşendim. Hiç yani videoya bakamadım bile. Direkt üşendiğim için o video kaldı öyle. Ama sizlere sonuçları göstereyim. Tam olarak bitirdim bilmiyorum ama bu oda arkadaşımın bu şekilde. Bu yan oda arkadaşımın. <laughs> Bu şekil. Benimki böyle gösterdiğim gibi. Burada kalp, direkt kalp. Burada aslında şey vardı, yaprak vardı üzerine desen. Ben onu bu şekilde kalbe dönüştürdüm. Etrafına küçük kalpler, bir de hani fiş yazıyor. Ee, bu videoda yoktu aslında, diğer videoda, ama bu da işte diğer oda arkadaşımın bu şekilde. O sonradan burada. Yani bu videoda size biraz şey sohbeti yapmışız gibi oldu. Daha böyle biraz dudak kalemi tavsiyesiymiş. Biraz da örgü, ör, ördüğüm örgüler gibisine böyle bir video oldu. Aslında direkt ayrı olarak işte ördüğüm örgüler falan gibisinden bir video çekseydim de olurmuş. Ama yani çok da ördüğüm bir şey yok. Ve çoğu Bursa'da şu an. Yani diğer ördüklerim. Ördüğüm ilk örgülerim falan. Bir ara şey yazın videonun tekinde örgü örüyordum. Orada mesela gül yapmayı denedim ama şeyim yoktu. Ve uzun çubuk gerekiyordu onun için. Yapıştırmam falan gerekiyordu. Öyle yani. Videoyu daha uzatmaya gerek var mı bilmiyorum. Eğer böyle sormak istediğiniz şeyler olursa sorularınızı sorabilirsiniz. Sonrasında ben yanıtlarım. Burada şu sıralar okuduğum kitabı göstereceğim. Ee, Diana Cooper'ın Evrensel Yasalar adlı kitabını okuyorum şu sıralar. Daha yeni başladım sayılır. Daha altmış altıncı sayfadayım.
Ee, altmış altıncı sayfadayım falan ama gerçekten çok güzel bir kitap bence. O da arkadaşım okumuştu daha önce. Hatta onun kitabı. Ee, o tavsiye etti. Çok güzel bilgiler veriyor. Güzel yazılmış bir kitap. Tavsiye ederim. Daha ben bitirmedim ama öyle bence altmış altı sayfada bile yani ben anladım o kitabın şeyini. Hepinizi çok çok seviyorum. Ee, böyle sadece boş yapmak için, canım sıkıldığı için açtığım bir videoyu bile izlediyseniz buraya kadar. Hepinize teşekkür ederim. Çünkü ben olsam izlemezdim muhtemelen. <laughs> Ki bence ben bu videoyu atacağım ve sonra diyeceğim ki ben bu videoyu niye attım. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.